Burası Fırat Nehri, burası Merzimen Çayı, hemen şurası Halfeti. Yani acayip bir yerdeyiz.
Bu Ali Nazik.
Allah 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 Allah, bu nasıl sevmek?
Yoğurtlu kebap.
Türkiye'nin en büyük cam terasındayız. Yarimi götürdü anam, kanlı zalimdir. Görmüş olduğunuz yer meşhur Rum Kale.
Batı kapısını bitirdik. Şu anda doğu kapısı tarafına geçtik.
Doğu kapısındayız. Abo! Baya.
Şu anda evlerin üzerinde duruyoruz biz.
Vay! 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 Bu ne ya? İçinde kaşarı. Vay sevgili seyirciler, bildiğiniz caminin çatısına geldik.
Gündüz Gece yeni bölümüyle cumartesi günü Kanal 7'de.
Kiremit'te lavaş kebabı. Afiyet olsun. Güzel Gaziantep'teyiz. Buyurun gelin beraber olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.